Koşa koşa geliyor Peygamberimiz. Heyecan dorukta. Hazreti Hatice'ye ört, ört beni ört. Çok zor durumdayım, çok zor durumdayım. Bildiğin gibi çok da heyecanlıyım, çok da sevinçle üzüntü arasında bir geçiş dönemi yaşıyorum. Çok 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 heyecanlıyım ya Hatice diyerekten hayatının en zor anını, en heyecanlı anını biricik gözdesi, evinin direği, analar anası, dünya kurulduğu günden yıkılacağı güne kadar üstüne ikinci hanımın gelemeyeceği tek First Lady Hazreti Meryem'le beraber, Hazreti Asiye ile beraber, Kerimesi Hazreti Fatıma ile beraber geçilemez muhteşem dörtlerin en dört dörtlüğü olan Hazreti Hatice'ye sarılıyor. Allah hanımlarımızı bu dertle dertlendirsin. Bizi de nebevi dertle dertlendirsin. Basit, adi el işi, ev işi derken gitti bizim din işi. El işi, ev işi derken gitti bizim din işi. Günümüzün dindar hanımlarının da modası bu. Süs bitkileri, podyumda böyle güzellik yarışmasındaki örtülü mankenler. Böyle mi olmalıydın sen ya? Tesettürün de bir namusu şerefi var. Adam gibi örtün. Benim dinimi mıncıklama. Hazreti Ayşe'nin yüreğini sızlatma. Hazreti Fatıma ile oynama. Adam gibi örtün. Vücudunun bir çizgisi belli olmasın. Koyu renk olsun. Asli, soylu Hazreti Fatıma'lara dayanan kıyafet kentsel yaşamda kadının dış cephesi çarşaftır. Hadi beceremedin. Hiç olmazsa bol olsun. Kadınsı olsun. Ya bugün uzun entari giyip üstüne bir şey örten hanım gördüğümde duadan dilim kuruyor vallahi. Kadınsı bir kıyafet gördüm kadında. Pantolon yok, kaban yok. Üstünde maşallah bir entarisi var. İçine ben karışmam. Bir entari giymiş. Hanımcık böyle bir uzun robadan bir giysi giymiş. Üstüne belki çarşaf alamamış. Belki abaya bulamamış. Böyle bir şey ama yine olsun ya, basmadan, pazenden veyahut da ona benzer bir şeyden. Kadın ya bu kadın. Şükürler olsun aslını değişmemiş, erkeklere benzememiş. İskoç eteği giyen Metin ne kadar ayıp etmişse, İskoç eteği giyen ünlü gazetecimiz medya sürtüğü nasıl ayıp etmişse böyle erkeklere benzeyen şıkıdım pantolon hanım kızımız da hanımefendi de kusura bakmasın ama öyle ayıp etmiştir en azından. Her şeyin bir namus şeref var. Bu dinle kimse oynamasın. Ahiret var, ölüm var, hesap var, kitap var, teke tek mezar var. Karlı, çamurlu, yağmurlu bir güne şap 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 diye sular ağzına damlayacak kızım. O gün görüşürsünüz. Bu dini mübin İslam'ı yanlış sunumla, yanlış tanıtmayla kendi kızına kötü örnek, gelinine kötü örnek, torununa kötü örnek. Ondan sonra bozulan nesillere açık bir model, dar giyimli bir model, streçli bir model, böyle de olur, şöyle de olur diye artık böyle hocaların da konuşmasının sıfırlanacağı, ayetlerin böyle nostaljik bir kulak müziği kalacağı bir sürece imza atarsan bunun hesabını verirsin sen. Herkes adam gibi olsun. Hatice gibi olsun ya. Hazreti Resulullah gibi olsun. Ona benzemeye çalışsın. Hazreti Hatice peygamberimize en rahatlatıcı şey söylemiş. Ben de size rahatlatıcı bir şey söylemek istiyorum. Konum zaten buydu. Arasını güçlendirici şeylerle güncelleyerek paylaşmaya çalıştım. Ya Resulallah demiş. Senin bu anlattıkların senin peygamberini gösteriyor. İlk müminin benim demiş. Bir defa rahat ol. Eşhedü en la ilahe illallah. Durun. Burada şöyle diyeceğiz. Ve eşhedü enneke Abdullahi ve Resulü. Allah'tan başka ilah yok kocacığım. Ve sen de Allah'ın en sevgili kulu ve özel görevlisi peygamberisin. İlk müminin benim, bir daha mümin olarak beyat edebilir miyim size demiş. Elini sıkmış ve sarılmış. İlk mümin kim? Hazreti Hatice radıyallahu anh. Hanımlar 1-0 yendiniz bizi. Artık pes. 2-0 yapayım mı bunu? Yapalım. Yenilelim, ne olacak ya? Numaranın olsa yenileceğiz. İlk şehidimiz kim? Tamam, doğrudur. Hazreti Sümeyye radıyallahu anh'a. Sümeyye bir hanım ismi mi? Hanım ismi. 2-0 yenildik arkadaşlar. Formaları değiştirelim. Tam 2-0. Onun için bundan sonra hanımlarla alakalı konuda abdestsiz hanımların adını ağzınıza almayacaksınız. İki, onlara çok saygı göstereceksiniz. Ya biz sizin elinize su döker miyiz hanım? Peygamberimizden sonra ilk Müslüman sizsiniz. Bu davaya ilk bedel ödeyen, kan veren de sizsiniz. Bu davaya can veren de sizsiniz. Başımızın üstünde yeriniz var dedik. Zaten Mimar Sinan'ın ikinci katına onları yerleştirdik. Başımızın üstüne taşıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu da bir ilk kıyamız olsun.
Ya Resulallah, sen fakirlerin, yetimlerin, muhacirlerin, Mekke'ye gelen göçmenlerin babasısın. Mazlumların yanındasın. Akrabalarına çok düşkünsün. Bu söze dikkat edin bakın. Akrabalarına çok düşkünsün. Sosyalliğin çok iyi. Mağdurların, mazlumların avukatısın. Garibanların sığındığı aşevi gibisin. Otel motel hizmeti verirsin. O da benden olsun. Garibanların sığınağısın. Mazlumların müdafisin. Sosyalliğin çok güzel. Tüm akrabaların teker teker kapısını çalar, hatırını sorar. Herkese iyi geçinmişsin. Hiçbir şey senin aleyhine olamaz ya Resulallah. El hainü haifün, hainler korkaktır. Zalimler korkaktır. Kahveyi bassa jandarma, herkes ayağa kalkmaz. Öbürleri çayına, oyununa devam eder. Niye? Asker kaçağı değil. Vergi borcu yok. Başka bir sorunu yok. Bana ne ondan yadır. Getir çayımı çaycıdır. Bir köylü ağzı kullanın diye söyledim. Yoksa haşa. Tatlı tatlı çayını içmeye devam eder. Oyuna karşıyım. Dumanlı havaya karşıyım. Arkadaşlar, hiç kımıldamaz. Hainler korkaktır. Gerçekten Allah'a ve kullarına ciddi anlamda gediği olan, açığı olan, mahcubiyet olan insan olaylardan ürker. Eğer biraz hazırlığınız varsa ölümünüzü Mevlana gibi düğün gecesi diye ilan edersiniz. Ben toprağa değil gerdeğe girmeye gidiyorum dersiniz.